2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı 6. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi 1. Ünite Peygamber ve İlahi Kitap İnancı. 3. Başlık: Peygamberler insanlar için en güzel örnektir. Düşünelim. Kitapta İdris'i de an. Hakikaten o pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Meryem Suresi 56. Ayet. Resulüm, kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o ihlas sahibi idi ve hem Resul hem de Nebi idi. Meryem Suresi 51. Ayet. Yukarıdaki ayetler peygamberlerin ahlaki özellikleri konusunda size neler düşündürmektedir? Peygamberler insanlar arasından seçilmiştir. Çünkü vahyin muhatabı insandır ve Allah Celle Celaluhu elçilerini insanlara göndermiştir. Kur'an'da bu durum İsra Suresi 95. Ayet-i kerimede de ki, eğer yeryüzünde insanlar yerine gezip dolaşan melekler olsaydı elbette onlara gökten bir melek peygamber gönderirdik ayetiyle belirtilmektedir. Peygamberlerin görevlerinden biri de insanlara örnek olmaktır. Allah Celle Celaluhu'nun elçileri olan peygamberler inançta, ibadette, ahlakta insanlara örnek ve önder olmuşlardır. Samimi inançlarıyla, inançları uğrunda yaptıkları mücadelelerle, Allah Celle Celaluhu yolunda çektikleri sıkıntılarla, yaşayışlarıyla, üstün ahlaki özellikleriyle insanlara rehberlik etmişlerdir. Bütün peygamberler Allah Celle Celaluhu tarafından aldıkları ilahi emirleri, ilkeleri öncelikle kendi hayatlarında uygulamışlardır. Onlar gerek ibadetleri yaparak gerekse Allah Celle Celaluhu'nun diğer emirlerini yerine getirerek topluma örnek olmuşlardır. Böylece insanlara dinin nasıl yaşanacağını, ibadetlerin nasıl yapılacağını, nasıl ahlaklı bir insan olunabileceğini göstermişlerdir. Peygamberler dinin emir ve yasaklarını öncelikle kendileri uygulamışlardır. Dinin isteklerini, dinin istediklerini hayata geçirmenin zor olmadığını, dinin isteklerini hayata geçirmenin zor olmadığını açıkça ortaya koymuşlardır. Peygamberler Allah Celle Celaluhu'nun insanlar arasından seçtiği özel kimselerdir. Onlar örnek alınması gereken birçok güzel özelliğe sahiptirler. Allah Celle Celaluhu elçilerini Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde övmüştür. Örneğin Hazreti Eyüp Aleyhisselam hakkında şöyle buyurmuştur.
Gerçekten biz Eyüp'ü sabırlı bir kul bulmuştuk. O ne iyi kuldu, daima Allah'a yönelirdi. Sad suresi 44. ayet-i kerime. Bu ayet Eyüp peygamberin aleyhisselam sabırlı, Allah Celle Celaluhu'ya çok yönelen, samimi ve güzel bir kul olduğunu belirtmektedir. Kur'an'da peygamberlerin hayatını ve mücadelelerini anlatan pek çok ayet vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin güzel özelliklerinden şöyle söz etmektedir. Ey Muhammed! Güçlü ve basiretli kullarımız İbrahim'i, İshak'ı ve Yakup'u da an. Şüphesiz biz onları ahiret yolunu düşünme özelliği ile temizleyip ihlaslı kimseler kıldık. Şüphesiz onlar bizim katımızda hayırlı, seçkin kimselerdendir. Sad suresi 45, 46, 47. ayetler. Bu ayetlerde peygamberlerin ihlaslı kimseler ve Allah Celle Celaluhu'nun seçkin kulları olduğu ifade edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bazı peygamberlerin hayatı hakkında oldukça geniş bilgiler verilmektedir. Yüce kitabımızda kıssası anlatılan peygamberlerin hayatında örnek alacağımız birçok önemli nokta vardır. Zaten Kur'an'da da peygamber kıssalarının anlatılış sebebinin onların örnek alınması olduğu açıkça ifade edilmektedir. Örneğin Yusuf suresi 111. ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Andolsun ki onların kıssalarında akıl sahipleri için ibret vardır. Kur'an uydurulabilecek bir söz değildir. Fakat kendinden öncekileri tasdik eden ve kendinden öncekileri tasdik eden, her şeyi ayrı ayrı açıklayan ve inanan bir toplum için de bir yol gösterici ve bir rahmettir. Kur'an'da anlatıldığına göre Hazreti Eyüp Aleyhisselam çeşitli zorluk ve sıkıntılarla imtihan edilmiştir. Ancak Eyüp Peygamber Aleyhisselam çektiği sıkıntılar karşısında hiçbir zaman Allah'a isyan etmemiş, her zaman sabırlı olmuş ve Rabbinden Celle Celaluhu yardım istemiştir. O İslam kültüründe sabrın sembolü olarak gösterilmiştir ve bu özelliğiyle ön plana çıkmıştır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam küçük yaşta kardeşleri tarafından kuyuya atılmıştır. Mısır'a giden bir kervan tarafından kuyudan çıkarılıp köle olarak satılmıştır. Mısır vezirinin yanında çalışırken vezirin eşinin iftirasına uğramış ve haksız yere yıllarca zindanda yatmıştır.
O bütün bu zorluk ve sıkıntılara sabırla karşı koymuştur. Her zaman Allah Celle Celaluhu'ya yönelmiş, ona sığınmış ve Rabbinden yardım dilemiştir. Hiçbir zaman Allah'ın Celle Celaluhu haram kıldığı fiillere yönelmemiş, hep iffetli, namuslu davranmıştır. Allah Celle Celaluhu da bu sevgili kuluna yardım etmiştir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun lütfuyla peygamberlikle görevlendirilmiş, Mısır'a vezir olmuştur. Daha sonra kardeşleriyle karşılaşan Hazreti Yusuf Aleyhisselam onlardan intikam almamıştır. Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Yusuf Suresi 92. ayet-i kerime diyerek kendisine büyük kötülük yapan kardeşlerini affetmiştir. Kur'an'da anlatıldığına göre Hz. İbrahim Aleyhisselam kavminin yanlış inançlarını benimsememiştir. Atalarının tuttuğu yanlış inançları sorgulamış, aklını kullanmış, evren ve varlıklar üzerinde düşünerek Allah Celle Celaluhu'nun var ve bir olduğunu kavramıştır. Cansız varlıkların Tanrı olamayacağını insanlara haykırmıştır. Allah Celle Celaluhu ona peygamberlik vermiştir. Hz. İbrahim Aleyhisselam babası da dahil olmak üzere insanları hak yola çağırmıştır. Onlara karşı büyük mücadeleler vermiştir. İnancı ve tevhid mücadelesi uğruna ateşe atılmayı göze almış ancak ateş onu yakmamıştır. Allah Celle Celaluhu'nun emrini yerine getirme konusunda son derece duyarlı olan Hz. İbrahim Aleyhisselam bu uğurda en sevdiği şeylerden dahi vazgeçebilmeyi göze almıştır. Rabbine Celle Celaluhu sınırsız itaat ve sevgiyle bağlı olan İbrahim Peygamber Aleyhisselam Halilullah yani Allah'ın dostu olarak nitelendirilmiştir. Onun hayatında da örnek alacağımız pek çok güzel, pek çok güzel özellik vardır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı örnek almak, evren ve yaratılış üzerinde düşünmeyi, Allah Celle Celaluhu'ya gönülden iman etmeyi gerektirir. Yorumlayalım. İşlerinde doğru olarak kendini Allah'a veren ve İbrahim'in Allah'ı bir tanıyan dine tabi olan kimseden dince daha güzel kim vardır? Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Nisa suresi 125. ayet-i kerime.
Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kur'an'da ve sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresi 4. ayet-i kerime buyrularak onun üstün bir ahlaka sahip olduğu belirtilir. Kur'an'da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müminler için en güzel örnek olduğu da açıkça ifade edilir. Bu konuyla ilgili bir ayette andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi 21. ayet-i kerime buyrulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğu, dürüstlüğü, merhameti, adaleti, yardımseverliği ve benzeri bütün özellikleriyle bizler için en güzel örnektir. Bu sebeple onun için İslam kültüründe üsve-i hasene yani en güzel örnek ifadesi kullanılır. Yorumlayalım. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Ali İmran Suresi 31. ayet. Etkinlik. Peygamberleri örnek alan bir mümin hangi güzel özelliklere sahip olur? Aşağıdaki şemaya örnekler yazınız. Peygamberleri örnek almak sabırlı bir insan olmayı gerektirir. Diğer 5 örneği siz yazınız.